Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Selamun aleyküm kardeşlerim. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Videonun devamına geçmeden önce kanalımızda dua kitabı çekilişi yapacağız. Yapmanız gereken videoların altına okumuş olduğumuz dualar için amin yazmak, kanalımıza abone olup videoyu beğenmek, yapmış olduğunuz bu işlem bu duaların daha fazla kişiye ulaşması için bir vesile olmuş oluyor ve siz de bu vesile ile hayra vesile olan yapmış gibidir diyerek sizler de buradan nasiplenmiş oluyorsunuz. Allah'ın izniyle inşallah video sonuna kadar dinleyip eşimizle dostumuzla WhatsApp'tan paylaşabilirsiniz.
Ya Rabbi, bizlere daima iman ve istikamet üzere olmayı ihsan eyle Allah'ım. Bizlere hakkı hak bilip hakka sarılmayı, batılı da batıl bilip ondan da uzaklaşmayı, Kur'an'a, Furkan'a tabi ve hizmetkar olmayı nasip eyle. Kur'an-ı Kerim'i kalplerimizin gıdası, ruhlarımızın şifası, kabirlerimizin ziyası, maddi ve manevi dertlerimizin devası eyle. Kerim kitabımızı ve Peygamberimizin sünnetini doğru anlayıp hakkıyla yaşamayı bizlere lütfeyle Allah'ım. Bize bahşettiğin ömür sermayemizi rızana uygun geçirmeyi nasip eyle. Bizleri sana layık bir kul, Habibine layık bir ümmet eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bizleri anne babalarımıza hayırlı evlatlar eyle. Hayatımızı paylaştığımız eşlerimize, göz bebeğimiz yavrularımıza karşı görevlerimizi hakkıyla yapabilmeye ihsan eyle Allah'ım. Onlara sevgi, şefkat, merhamet, ülfet ve muhabbetle muamele etmeyi nasip eyle. Ailelerimize dirlik, düzenlik ve huzur ihsan eyle. Evlatlarımızı sana itaatkar, vatana ve millete hayırlı eyle. Onların kalplerini iman ve Kur'an nuru ile tenvir eyle Allah'ım. Ya ilahi, bu toprakları vatan kıldığımız günden bugüne ilahi kelimetullah uğruna can veren bütün şehitlerimize, gazilerimize merhametinle muamele eyle. Onların makamlarını âli eyle. Allah'ım, millet olarak bizlere şehitlerimizin aziz hatırasını milletimizin ruh ve gönül dünyasında yaşatmayı nasip eyle. Bizleri onların uğruna canlarını verdikleri yüce değerlere hakkıyla sahip çıkan, bu kutsal emanetin sorumluluğunu yerine getiren kullarından eyle. Alem-i İslam'ı cehalet, tefrika ve fakirlik hastalığından kurtar. Ümmeti Muhammed'i yeniden aziz bir ümmet eyle. Bizlere adaleti ayakta tutan bir ümmet olabilmeyi nasip eyle.
Ya Rabbi, bu mübarek mekanda bedenlerimizi buluşturduğun gibi kalplerimizi ve ruhlarımızı birbirine yaklaştır. Kırık kalpleri onarmayı, yaralı gönülleri imar etmeyi, haset, kin ve nefretten uzak durabilmeyi, aramızda sevgi, merhamet ve kardeşlik köprüleri kurabilmeyi lütfeyle Allah'ım. Birlikte yaşadığımız dünyamız ve bütün mahlukat bize emanet, biz de birbirimize emanetiz. Bu emanetin gereği olarak mazlumlara, gariplere, yetimlere, kimsesizlere sahip çıkmayı, çocukların, kadınların, yaşlıların, engellilerin hak ve hukukunu korumayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Bugün hürmetine ortak evimiz olan dünyamızı savaşlarla, işgallerle, katliamlarla, açlıklarla milyonların inlediği bir enkaz olmaktan kurtar. Alemlere rahmet Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Allah'ım zulmetmekten ve zulme uğramaktan sana sığınıyoruz şeklindeki duasıyla sana yalvarıyoruz. Masumların, mazlumların akan kanlarının dinmesini, yüzlerinin gülmesini bir an önce lütfeyle Allah'ım. Allah'ım ümmeti Muhammed'e hizmette bizlere güç ve kuvvet ihsan eyle. Kan ve gözyaşına boğulmuş, insanca ve kardeşçe yaşamaya dair ümidini yitirmiş insanlığa bizleri yeniden umut eyle. Ya Rabbi bizleri iyilik ve takvada yardımlaşan, hak ve hakikatin yolunda olanlardan eyle. Bizleri birbirine kin güdenlerden, buğz edenlerden, birbirinden nefret edenlerden eyleme. Fitne çıkaranlardan, gıybet ve iftiraya bulaşanlardan, kul hakkına girenlerden eyleme. Bizleri kendisi için istediğini mümin kardeşi için de isteyenlerden, işlerini adalet, hakkaniyet, merhamet ve şefkatle icra edenlerden eyle. Bu mübarek gün hürmetine hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına edalar ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbimiz, yalnız sana güvenip dayandık, sana yöneldik ve sonunda da senin huzuruna varacağız diye sana yakaran İbrahim Aleyhisselam'ın lisanıyla yalvarıyoruz. Huzuruna tertemiz yüzle, salih amellerle varmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Bizleri zikrinde, şükründe, hüsnü ibadetinde daim eyle. Bedenlerimize sıhhat ve afiyet ihsan eyle. Eğer kendilerine azap edersen onlar senin kullarındır. Şayet onları bağışlarsan aziz ve hakim olan sensin diye yalvaran İsa Aleyhisselam'ın lisanıyla sana iltica ediyoruz. Hata ve eksiklerimize bakıp bize azap eyleme. Rahman ve Rahim olan, olansın. Bizlere mağfiret eyle Allah'ım. Peygamberimizin dilinden hiç düşürmediği dua ile sana yöneliyoruz. Allahümme inneke affuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allah'ım sen affedicisin, sen kerimsin, affetmeyi seversin. Bizleri affeyle. Allah'ım bütün peygamberlerin yaptığı dua ile sana sığınıyoruz. Rabbena Atina fid dünya hasenete ve fil ahireti hasenete ve qina azaben nar. Rabbimiz bize dünyada da iyilik, güzellikler ver, ihsan eyle, ahirette de güzellikler ihsan eyle. Bizi cehennem azabından muhafaza eyle. Amin.
Ya Rabbi, bizi dinleyen, amin diyen bütün kardeşlerimizin ne kadar sıkıntısı, derdi ve isteği var ise hepsinin dualarına icabet eyle. Onların dualarını kabul eyle. Dinlemiş olduğunuz bu duaları eşinizle, dostunuzla paylaşarak sizler de hayra vesile olabilirsiniz. Hayra vesile olan yapmış gibidir diyerek sizler de buradan nasiplenmiş olursunuz. Allah'ın izniyle devamı için kanalımıza abone olup bildirimleri açıp amin yazmanızı rica ediyoruz.